Herkese selam arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Ada oyunumuzla bölüm ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümde bir sorular sormuştum. Ya bu sorulardan birisi, biliyorsunuz şu kayaların üstünde hazine sandığı vardı. Onun anahtarını bulamadım. Anahtarın yerini bilenler yorumda yazabilirim dedim. Erkut adında izleyicimiz hemen güzel yorumlar yapmış. Anahtarı diyor bulman için eleme aletini ve radar alman lazım. Radarda üç konum var. Çöpler, ağaçlar ve hazine modu. Hazine modunda kırmızı ile işaretli yerlerden birinde anahtarı bulacaksın. Anahtarı açtığında sandıktan bir filme gönderim çıkacaktır demiş. Bu güzel yorumu ve desteği için teşekkür ediyorum ona. Yine köpeğimize bir isim sormuştum. Köpeğin adı ne olsun? Yine Erkut kankim hemen onun için de bir öneride bulunmuş. Köpeğin ismi Fındık. Fındık olabilir yazmış. Köpeğimizin bundan sonraki adı Fındık. Fındık gel oğlum. Hatta ilk sevgimizi yapalım köpeğe. Fındık gel. Bak köpek balığını gördü orada. Böyle basmak lazımmış. Tamam. Tamam gel. Sen önce mamanı verelim. Sonra şu hazinenin, hazine sandığının anahtarını bulacağız. Neredeydi bunun maması? Evet, mama geldi mi? Geldi. Şunu bir kapatalım. Şöyle bir, şöyle iki, üç tur yapsak yetiyor. Köpek akıllı zaten. Bu mu diyorsun? Aslanım benim. Fındığım benim. Ye onu. Şimdi geldik radara. Burada dedi üç nokta var. Mod değiştir F. Tamam, biz şu elmasta arayacağız anahtarı. Şu an yakınımda gösteriyor sanki bir kırmızı. O zaman hemen üç numarada buradan başlayalım. Burayı gösteriyordu yanlış hatırlamadıysam. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bir şey çıktı. Neymiş bu? Elmas bulduk. Çok iyi. Hemen çantamızı aç abi. sekiz yüz dolar değerinde elmas bulduk. Güzel. Şimdi radarımızı tekrar açalım. Ne tarafı gösteriyor? Yine yakınları mı gösteriyor? Anlamadım. Aynen burayı bir yeri gösteriyor gibi. Evin içini mi gösteriyor? Şunu, şunu gösteriyor olabilir mi? Bak şu an soluma geçti. Düz bakınca sol gösteriyor. Bakınca gidiyor. Deneyeceğim. Burada almam gereken bir şey var mı? Yok. Şu an işlemiyor. Burada herhangi bir işlem kaldı mı? Yok. Aramaya devam edelim. Devam, devam, devam. O anahtarı bulacağız. Tamam. Burada bir yerde yine yakınında bir şey gösteriyor. Aynı şekilde şurayı süreceğim. Burada bir şeyler var gibi gösteriyor.
O anahtarı nasıl bulacağım? Nasıl bulacağım? Bu şekilde bulacağım. Şu deniz yıldızlarını alıyor mu acaba? Şu neymiş? Çöp. Ben şunları toplayayım. Belki buradan bir şey buluruz. Hemen bunu da bir elekten geçirelim. Herhangi bir şey var mı? Çöp var. Başka bir şey yok değil mi? Yok. Tamam. Burada bulamadık. Radarımıza tekrar geçelim. Nereden geldik biz? Bu taraftan geldik. Şöyle devam edelim. Tamam. Sandık orada. üç nokta çıkıyor. Acaba burada bir yerde mi? Ya radar düzgün çalışmıyor ya da ben radarı çözemedim. Anlamadım. Tamam. Bu noktada yapacağız ama yapmadan önce şuradan enerji alayım. Şimdi buralarda bir yerde mi acaba? Şöyle bir geçeyim üstünden. Yine bir elmas buldum. Bundan bir tüketelim. Şuradaki meyvelerimi bir tüketmek istiyorum. Bunları da seçebiliyor muyum? Yok. Güzel. Radarı tekrar açalım. Bizim anahtarı bulmamız şart. Yine bu yakınları mı gösteriyor? Aa, şu an yakınlarımı gösteriyor. Tekrar bakacağım. O kaplumbağayı kurtaramıyorum çünkü kurtarmam gereken kesici alet şu an yok. Markette de yok. Satın alamıyorum. Belki şu güneşi tamamladığım zaman sağ üstte görüyorsunuz. Dalgaya kadar gelmiştik birinci bölümde. Bu bölümde de o ikisini tamamlamak istiyorum. Ama onları tamamlayana kadar da şu sandığın anahtarını da bulmak istiyorum. Şu an bir şey yok. Şimdi enerjimizi tamamlayalım. Aramaya devam edeceğiz. O anahtarı bulacağız ya. O anahtarı bulacağım. Şu bulduklarımı satıp birkaç gübre daha almak istiyorum. O gübrelerle de şu ağaçlarımı meyvelendirmek istiyorum. Enerji açısından güzel oluyor. Buraya kadar gübrelemişim zaten. Şu birkaç şeyler var. Hemen gidelim markete.
Şu bulduğumuz hazineleri de satmış olalım. Şimdi bin altı yüz para aldık. Totalde iki bin beş yüz doksan dokuz oldu. Enerjiyi fulllemek seksen. Gübre iki yüz. Gübre niye bu kadar pahalı ya? Çöp kutusu kapasitesini arttırmak var da ona para harcamayacağım. Bilmiyorum, bunu oyun yükseltme mi istiyor mu yani? Şunun açılması için bunun yükselmesi gerekiyor mu bilmiyorum. Ben biraz gübre alacağım. üç yüz dolara kadar harcayabiliriz derken zaten gübre alımı bitti. Para da altmış dokuza düştü. Tekrardan yine bulacağım hazinelerle bunu yükseltmek istiyorum. Şimdi gelelim gübre işine. Şunu da gübreleyelim. Tamam. Şunu da gübreleyelim. Bu üç ağaç artık bana meyve versin. Burada gübrelemediğim ağaç hangisi vardı? Şu var. Bunu da gübreleyelim. Eşya yok. Yani kaç gübre gerekiyor şu şeyi yapmak için? Bir gübre bir ağaç yapmıyor o zaman mantığa göre. Neyse. Tam önümde gösterdi, geri gitti. Şu an yine gösteriyor ama şu taraflarda yaklaşınca gidiyor. Bak yine yaklaşınca gidiyor, anlamadım. Şu radarı iyice çözmem lazım. Mesela şu an bulunduğum yerde olduğunu söylüyor. Şurada muzlarımı yiyeyim. Yani inat, inat o anahtarı bulacağım ya. Tamam, diğer ağaçlarım da meyve vermeye başladı. Bak bir anda yön değiştiriyor, anlamadım. Ne? Neresi? Burası mı? Emin misin? Burası mı? Bir şey buldum. Hadi oğlum, anahtar, anahtarı buldum sonunda. Sonunda anahtarı buldum kankiler. Çok iyi. Hemen hazinemizi açabiliriz artık. Erkut kankime de buradan tekrardan teşekkür ediyorum verdiği bu değerli bilgi için. Ay, heyecandan aşağı uçtuk.
Artık sen benimsin. Ne çıktı? Donmadı değil mi? Nereye gitti o aldığım şey? Buraya mı geldi dedim. Çantamda da sıfır. Topla dedim ama. Yunus balığı mı? Şu an ne kazandım acaba? Şurada bir şey mi var almam gereken? Kayanın farklı renkli parçasıymış. Oh, şu eve mi girdi acaba? Ne topla dedim de neyi topladım merak ediyorum. O topladığım şey ne oldu şimdi? Evet, kış geldi. Çantamda yok. Topla dedim, E'ye bastım. Ha, top, ha, buraya gelmiş, tamam. Tam soracaktım yani o neymiş? Bu bir tane adam vardı, ıssız adaya düşüyordu. Onun yanında sakladığı ağaç, yani o dediği gönderme o mu? O filmin adını bulursam edit yaparken tam buraya görselini ekleyeceğim. Muhtemelen gönderme dediği o. Şu güneşi tamamlamamız lazım. Bunun için kışın bitmesi lazım galiba. Şu köpeğimizi biraz sevelim. Fındık fındık fındık. Gel seni besleyelim fındık, gel. Fındığımızı da besleyelim. Bir, iki, üç. Sendeyiz fındık. Aferin fındığıma. Ye hadi. Şimdi yine açalım hazinemizi. Etrafta bir şeyler var mı? Yok. Şu noktayı mı gösteriyor? Şu noktayı mı yani? Bir anda değişiyor noktalar, anlamıyorum. Tamam. Bulunduğum noktada bir şey olduğunu söylüyor. Okey. Hemen şöyle bulunduğum noktayı şöyle bir arayacağım. Burada umarım hazine bulurum da. Şu son çöp seviyesi kaldı. Onu tamamlamam gerekiyor mu gerekmiyor mu onu çözmem lazım. Onu da fullledikten sonra bu güneşe geçeceğiz. Göreceğiz. Yani demo ne kadar müsaade ediyor bilmiyorum. Ya da her şeyi doğru yapıyor muyum ondan da emin değilim. Ama göreceğiz. Şu güneşe ulaşıp ulaşılmadığını sürekli yapmam mı gerekiyor? Onun için kışın bitmesi mi lazım?
Bir şeyler var mı? Yok. Şurada bir şey görüyorum sanki. Onun üstünden de geçeyim. Şöyle bir bakmak istiyorum. Herhangi bir şey var mı derken bir elmas daha buldum. Hemen bunun değerine bakalım. Bunu elimizden bırakalım. altı yüz on beş mi? Ya kırmızı elmas buluyorum. Değeri daha fazla olması lazım değil mi? Tamam, buradaki gitti. Devam edelim. Ee, şimdi radarda biraz tam çözemediğim bir nokta var. Tamam, burada da bir şey gösteriyor. Sıradaki burası. Yine aynı şekilde şu yerdeki deniz kabukları ve deniz yıldızlarının üstünden geçerek yapacağım. Şu kaplumbağayı kurtaramadım çünkü o kesici aleti bulamıyorum. Şu güneş seviyesinde mi açılacak? Bu şekil mi bulacağım emin değilim. Eğer bu bölüm bulamazsam kankiler, onu da nasıl bulacağımı yazın. Keski galiba. Keskiyi bulmam gerekiyor. Ya güneşe evi tamamlayınca markete gelir diye tahmin ediyorum. Bu benim tahminim. Ama derseniz ki hayır markete gelmiyor, seni şurada bulman lazım. Yorumlarda belirtin. Ona da bakalım. Tekrardan ne istediğini hemen göstereyim size. Neredeydi? Mesela kurtarın pense. Pense gerekli. Penseyi bulamadım. Markette yok. Yani adanın etrafında da şu ana kadar karşıma çıkmadım. Adanın etrafında mı çıkacak? Güneşle evi tamamladıktan sonra markete mi gelecek? Emin değilim. Evet. Doğru yerde bulduk. Ne oldu şimdi? İki tane elmas bulmuş olduk. Kaldıralım hemen şunu. Burada muz görmüştüm. Şundan bir yiyeyim. Enerjim biraz daha yükseldi. Radarımızı açalım. Aramaya devam edelim. Şöyle bir bakalım bir tur. Umarım bir şeyler vardır. Bir tane daha elmas bulduk. Güzel. Onun değeri de sekiz yüz. Ben diğerlerini sattım. Tamam. Tekrardan radarımızı elimize alalım. Tamam, buradaki gitti. Hemen şu noktalarda gösteriyor. Yaklaşalım şöyle. Tamam, şu noktada gösteriyor. Tekrardan aç. Enerjimiz yeterse şu noktada bir tane daha hazine var sanki. Bu kadar sıfıra gitmeli miyim bilmiyorum. Enerjimi de doğru kullanmam lazım. Şimdi sağdan mı devam etsem soldan mı? Şuradan devam edeyim. Enerjim bitti. Bir şey çıktı mı? Bir şey çıkmadı. O zaman şu noktadan devam edeceğim. Bunun için enerjiye ihtiyacım var. Birkaç gübre daha almak istiyorum.
Şu kaplumbağanın olduğu ağacı gübreleyeceğim. Tamam, enerjiyi fullledik. Az önceki nokta neresiydi? Kayıp mı oldu ama? Radarımızı bir açalım. Şu nokta. Yani şu tarafa doğru. Şurada bir yerde. Bize bir şey kazandıracak mı? Evet, bir şey daha buldum. Hadi çantayı ekle onu. Niye ekleyemiyorum? Tamam, ekledim. Bundan çıkalım. üç yüz mü? Ha, bin üç yüz total. Tamam. Tekrardan satış yapalım. Şu son seviyeyi de yapalım. Şu güneşin gelmesiyle etkisi onun mu değil mi anlamam lazım. Yani hepsini fulllemek gere-, gerekiyor mu? Sat diyeceğim. iki bin altı yüz. Bunu maxladık. Gübre kalmadı. Enerjimizi de dolduralım. Bir şey değişecek mi? Kışın arkası güneş mi gelecek? Şu bara bir bakayım. Bar yükselecek mi uyuduktan sonra? Yok. Barda herhangi bir değişiklik yok. Yağmur devam ediyor mu? Yağmur devam ediyor. Mevsim değişmedi. Herhangi bir, bir hazinemiz var mı etrafta? Son bir tane gösteriyor şuralarda ama nerede? Ağaçtan mı bulmam gerekiyor? Yok. Ağaçlara herhangi bir tekme mekme bir şey atıyor mu diyeceğim. Ağaca tırmanıyor mu diyeceğim. Ağaca da tırmanmıyor. Aynen, çöp buldum. Tamam, başka çöp var mı burada? Gübrem kaldı mı acaba benim ya? Ya. Buraları full gübrelemem gerekiyor mu?
Aynen bak, gübreledikçe güneş şeyi yükseliyor. Bunu gübrelemişim. Bunu gübrelemem gerekiyor mu? Yani her şey gübreden kaynaklıydı. Artık güneş açılmıştır. Tamam. Şimdi mağazaya girip yeniden bakacağım. Pense açıldı mı? Şu an ev, eve doğru da gidiyor. Ev de açılacak gibi bu bölümde. Bunu gübrelemişim. Gübrelemediğim ağaç kaldı mı? Şu var. Tamam. Şu an evde açılabilir muhtemelen. Gübre yapmadım. Ağaç var mı? Eşya yok. Evet. Tamam, gübre bitti. Gübre bitti. Şimdi yeniden bir markete gireceğim. Markete doğru bir gidelim. Pense geldi mi? Pense geldiyse hemen o kaplumbağayı kurtaracağım. Pense geldi ya sonunda. Ah, tamamladık. Demo bitti galiba. Yok, daha tamamlamadık. Çünkü ev kaldı. Ben ilk iş pense nereye geldi? bir üç beş A M. Kaplumbağa neredeydi? Onu kurtarmak istiyorum. Başka pense işareti nerede var? Tamam, bunu da kurtardım. Ve şimdi demo tamamlandı. Bu kadar da. Sadece gübrelemeymiş sorunum. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün de sonuna geldik. Demoyu bitirdik. Bu tarz oyunları görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanalda yine görmek istediğiniz simülasyon oyunları varsa yazmanız yeterli. İlk fırsatta onun da bölümünü çekerim. Onun dışında videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.